Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için çilekli dondurma hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak çilekleri hazırlamakla başlayalım. Ben çilekleri yıkadım. Toplamda yarım kilo çilek kullandım. Buraya dikkat edelim. Yarım kilodan fazla kullanmayalım. Ölçümüz tam olduğu için fazla gelir. Yarım kilonun yarısı da olabilir. Toplamda ben 1 litre süt kullandım. Sütü daha önce pişirip soğutup bir kenara almıştım. Taze inek sütü kullandım. Şekerin bir kısmını tabağa aldım. 1 yemek kaşığı salep, yarım yemek kaşığı daha salep ilave ettim. Şekerin bir kısmını da bardaktan sonra ilave edeceğim. Topaklanma olmasın diye saleple beraber bu şekilde karıştırdım. Ayırdığım şekeri de hemen süte ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırarak erimesini sağlıyorum. Hemen ardından salebi azar azar ilave ediyorum. Artık ocağa aldım. Orta ateşte. Ben kaynayana kadar savura savura karıştırdım. Salep kokusunun çıkması için. Artık kaynamaya başladım. Altını kısık ateşe alıyorum. Burası çok önemli. Çileği azar azar ilave edip karıştıra karıştıra ilave edersek çok iyi olur. Sizler mutlaka çileği azar azar ilave edin. İlave ederken karıştırarak yapın bu işlemi. Çilek ortam sıcaklığında ve süt sıcak. O yüzden kesilme olur. Azar azar ilave edersek, bu şekilde karıştırırsak çok iyi olur.
Burada köpüklenmeler oluştu. Hemen alalım. Çilekli dondurmanın rengi güzel olsun. Kısık ateşe almıştım. 1-2 dakika böyle kaynatalım. Yeterlidir. Çilekleri ben son aşamada koydum. Buraya çok dikkat edelim. Ben bütün köpüklerini aldım. Artık bir kenara aldım. Ara ara bu şekilde kepçeyle savurarak soğumasını sağlıyorum. Artık soğudu. Kapağı kapatıp derin dondurucuya alıyorum. Bir saatin ardından derin dondurucudan aldım. Hemen size ilk bir saati gösteriyorum. Henüz daha kıvam almamış. Bu işlemi 5 kez tekrarlayacağız. Her saat başı bu şekilde çırpıp kapağını kapatıp derin dondurucu veya buzluğa alalım. Artık sabah oldu. 1-2 dakika sonra dövme işlemine başlayabiliriz. Ben artık dövme işlemine başladım. 2-3 dakika yeterli olacaktır.
Dövme işlemi bu kadar yeterli olacaktır. Sizlere burada kıvamını göstermek istedim. Yani eriyene kadar dövmenize gerek yok. Buzluyken dövmeniz gerekir. Dövme işlemi bitti. Kapağını kapatıp derin dondurucuya alıyorum. 1-2 saat sonra tüketmeye başlayacağız. Ama bu şekilde de tüketebilirsiniz. Artık biz tüketmeye başladık. Çilekli dondurma çok güzel oldu. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz.
Ada yüksel.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.